Ne oldu dünürüm? Hı? Sustun kaldın. Aa, ben böyle ortaya gerçekleri dokuverince diyecek laf bulamadın değil mi?
Ya duyduklarım doğru mu diye düşünüyor. Ben yanlış mı anlıyorum Hasibe? Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Estağfirullah dünürüm. Ben lafımı ortaya koydum. Artık gerisini sen bilirsin.
He, anladım. Hasibe, sen beni hiç tanımıyorsun. Ben seni böcek gibi ezerim biliyor musun? Nereden geldiğini şaşırırsın. Sen kimsin ki bana kafa tutuyorsun ha? Sen kimsin? Sen en fazla ne yapabilirsin? Babalık davası açarsın. Aç. Tabii para bulabilirsen avukata vermek için.
Ana. Ana kurban olayım inatlaşma şununla.
Eziklenme. Sen ne diyordun ya dünürüm? Avukat bulursan diyordun değil mi? Hı hı. Hı. Eğer iş oralara kadar gidecekse bizim elimiz kolumuz armut toplamıyor Allah'a şükür. Bakarız bir çaresine.
Ya ben işi oralara kadar getirmem. En fazla ne olur? Fazıl Bey'e bütün gerçekleri teker teker anlatırım. O zaman ne olur? Safiye'den olan torunlarımızın ardında oluruz. Onları tanırız, onları biliriz. Sen de Fatma'yı ve torununu alır, gidersin. Aa, pardon unuttum. Bir de Cemal var. Cemal'i de alır gidersin. Peki Mavi yaptığınız rezillikleri duyarsa ne olur? İkinizin de yüzüne tükürür. Peki burada kaybeden kim olur Hasibe? Tabii ki sen.
Yapamazsın. Cemal'a kıyamazsın sen.
Sen beni hiç tanımıyor. Bal gibi yaparım. Sen de şaşırır kalırsın. Sen beni sakın tehdit etme. Gözüm hiçbir şey görmez Hasibe. Ezer geçerim hepinizi.
Dünürüm. Şimdi biz burada seninle sinirlendik. Moralimiz bozuldu. Ama biz seninle olur bir yol buluruz dünürüm.
Sus! Bana dünürüm falan deme. Senin artık dünürün yok. Haddini ve yerini bileceksin Hasibe. Duydun mu beni? Bu evin hanımı benim. Refika Göreçki. Sen de bu evin hizmetçisisin. O kadar. Temizle şunları. Çenen değil elin işlesin. Belki aklın başına gelir.
Ben toplarım ama.
Sen karışma. Gebesin sen.
Çök ve temizle şuraları.
Dünürüm. Çok ayıp ediyorsun ha.
Ayıp falan etmiyorum Hasibe. Sen benim hizmetçim değil misin? Çök ve bunları temizle. Hepsini topla. Ha yok ben yapmıyorum diyorsan aha konağın kapısı orada. Topla püsürdeklerini ve defol git bu konaktan.
Ben yardım ederim ana.
Hayır. O yapacak. Sen de bu konağa bir daha asla gelmeyeceksin. Bu konağın etrafında bile dolanmayacaksın. Duyuyor musun beni? Defol şimdi. Defol!
Kovuyor diye gitmiyorum. Ben zaten gidecektim. Söyledikleri dokunmasın sakın sağ.
Evet. İyice temizle bunları. Yerde bir tek leke bile kalmasın.